Bu ben sufiyim, dünya ile işim yok, saç sakal karışık, öyle sufilik yoktur. Bizim yolumuzda sufi dilenci gibi de giyinmez. Çok kıyafetin olması şart değil. Temiz giyinirsin, tertipli giyinirsin, düzenli giyinirsin. Sen dişlerin bakımsız, saçın sakalın bakımsız, senin vücudun bakımsız, üstün başın bakımsız, öyle sufilik yok. Hırpani bir sufilik yok. Saçı başı dağılmış, kıyafetleri dağılmış, böyle bir sufilik yok. Bizim yolumuz hem dünyayı hem de ahireti dengede götürmektir. O dengeyi kurmak zorundadır sufi. Ancak akıllı insanlar o dengeyi kurarlar. Akıllı insan. O akıllı insan evinde dengeyi kurar, işinde dengeyi kurar, dergahta dengeyi kurar. Ailesine zaman ayırır, çocuklarına zaman ayırır, dergahına da zaman ayırır. Annesine babasına da zaman ayırır, etrafına da zaman ayırır.